Bu hafta T Sanat'ta konuğumuz piyanist eğitmen Şevki Karayel. Kendisiyle müzik dolu bir sohbet gerçekleştireceğiz. Efendim, öncelikle sizi tanımayanlar için kısa bir tanıtım yapabilir misiniz?
Tabii. Ben İstanbul doğumluyum. İstanbul Üniversitesi Devlet Konservatuvarı'nın zamanında okumuştum. 18 yaşında Almanya'ya gidip bütün üniversite eğitimimi Almanya'da Freiburg ve Düsseldorf şehirlerinde tamamladım. Ondan sonra piyanistlik kariyerimin yanında Düsseldorf'ta öğretmenlik kariyerim de başladı. Düsseldorf Yüksek Akademisi'nde öğretim üyesi oldum 5 sene önce. Bu görevim halen de devam etmekte. Konserlerim de devam etmekte ve yakın zaman içinde de yakın zaman öncesinde daha doğrusu içinde bulunduğumuz Piyano Akademisi'ni de İstanbul'da faaliyete geçirdim.
Peki bu fikir nereden çıktı?
Bu fikir esasında buraya konserlerime gidip geldiğim zaman çeşitli yaptığım workshoplarda Türkiye'de bir şeyin eksikliğini gördüm. Neydi bu? İnsanların klasik müziğe, yani daha doğrusu ben onu nitelikli müzik diye adlandırıyorum. Nitelikli müziğe bakış açısında son zamanlarda bir değişiklik olduğunu gördüm. İnsanların belli korkuları vardı. Bu korkular neydi? Bizim müziğimiz değil, bizim kültürümüzün müziği değil şeklinde olan korkular. Bunları aşmak için öncelikle ben kendim konserlerimde çaldığım eserleri anlatma yoluna gitmeye başlamıştım. Bunun akabinde olumlu tepkiler geldi. Olumlu tepkiler üzerine de acaba bunu nasıl yaygınlaştırabiliriz, daha yayabiliriz sorusu üzerinde çalışırken en güzeli konserlerin dışında aynı şekilde ders vermenin olduğunu düşündüm. Ve bu bağlamda da yarı değil tam olarak İstanbul'a dönmeye karar verdim. Hala Almanya'ya ayda bir ders vermeye gidiyorum ama burada kalıp eğitmen olarak her hafta çocuklara, bir tek çocuklara değil ama her yaştan herkese bu nitelikli müziği ders vererek ve anlatarak öğretmek istedim.
Türkiye'de müzikle ilgilenen, kariyer yapmak isteyenler nelerle karşılaşıyor? Örneğin siz nelerle karşılaştınız, ne tür sorunlar yaşadınız?
Öncelikle tabii benim zamanımda karşılaşabilecek sorunlardan başında belki şu geliyor. Öğretmenlerimiz genelde bu birebir dersle alınan bir müzik olduğu için öğrenciyi hep sahiplenirler. Açmaktan çekinirler dışarıya doğru. Bunun bazı haklı sebepleri de olabilir ama müzik sonuçta evrensel bir şey olduğu için de insanın kendini diğer insanlarla kıyaslaması çok önemli. Bu sebepten dolayı aç ve açık olması lazım insanın. Birçok insanla tanışıp birçok hocadan ders alması lazım ki kendini daha iyi geliştirebilsin. En önemli eksiklerden biri buydu. Ve aynı zamanda da tabii Türkiye'de çok merkezi kaynaklı olduğu için her şey, yani büyük şehirlerimizde İstanbul, Ankara'da tabii hep konserler vardı ama siz başka şehirlerden geliyorsanız birçok konseri dinleme, birçok şeye ulaşma şansınız yoktu.
Bu da bir genç öğrencinin gelişiminde çok önemli. Başkalarını dinlemek, başka müzisyenlerle karşılaşabilmek. Tabii bunlar hani Avrupa'da, Avrupa'nın gelişmiş ülkelerinde çok daha farklı. Bütün dünyadan insanlar oralara geliyorlar ve öğrenciler de birbirleriyle tanıştıkça da kendilerini geliştirme şansları artıyor. O zaman içinde en büyük eksiklik olarak ben bunu görüyordum hep. Ama şu anda tabii baktığımız zaman özellikle İstanbul'da çok yoğun bir konser hayatı var. Çok ünlü insanlar da İstanbul'a geliyorlar. Yeter mi? Tabii ki yetmez. Çünkü genele yayma çok önemli. O anlamda hala eksiklikler tabii ki söz konusu.
Türkiye'de üniversitelerde müzik adına verilen eğitimler var. Oradan öğrenciler mezun oluyor. Sizce buradan eğitim alan öğrenciler yeterli bir eğitim alıyor mu?
Esasında eğitim olarak evet. Yani dersler aynı, öğretmenlerimiz iyi. Fakat burada başka türlü eksiklikler var. Bu nitelikli müziği profesyonel yapmak isteyen insanların bu müzik hayat tarzı olmak zorunda. Hayat tarzı da nedir? Demin söylediğim gibi birçok insanla bir araya gelmesi lazım. Birçok konseri, iyi konserleri takip edebilme şansına sahip olması lazım. Bu anlamda ülkemizde çok büyük eksiklikler var. Çünkü konservatuvar sayıları çok az. İhtiyaca göre belki şekilleniyor bu ama ihtiyacın az olması da bir ayıp tabii ki. Bu sebepten dolayı da birlikte iş yapabileceğiniz ya da karşılaşıp kendinizi değerlendirebileceğiniz insan sayısı çok az. Bu anlamda eğitim eksiği olmasa da, yani teorik olarak eğitim eksiği olmasa da sanatsal anlamda çok büyük eksiklikler oluyor. Onun için bir sürü müzisyene, eminim hocaları da muhakkak belli bir diplomayı aldıktan sonra yurt dışında belli bir süreyi geçirmesini tavsiye ederler.
Peki Türkiye'de yapılan işleri nasıl değerlendiriyorsunuz? Sanat adına yapılan bir takım işler oluyor. Nasıl buluyorsunuz bu işleri?
Ya Türkiye'de <laughs> şimdi ben yaklaşık 6 aydan beri sürekli burada yaşıyorum. Bundan önce de 18 sene yaşamamıştım. Tabii ki çok pozitif gelişmeler olmuş. Çok daha belki serbestleşmiş olabilir. Beni çok şaşırtan, yani pozitif anlamda şaşırtan gelişmelerle de karşılaşıyorum. Çok güzel sergiler oluyor, çok değişik konserler oluyor. Benim kendi zamanımı, kendi zamanım derken okul hayatımdaki zamanı düşündüğüm zaman ona göre çok daha fazla sayıda var. Ama onun yanında yine de belli bir takım alışkanlıklarımızın değişmediğini görüyoruz. Bunu en başta yani sanat dışı bakarsam mesela bir trafikte araba kullanma şeklimiz hala aynı. Şimdi buradan müzikle bunun ne alakası var diye düşünebiliriz ama bence çok alakası var. Çünkü bir insan hayatta bir işi nasıl yapıyorsa yaptığı işi de o şekilde yapacak. Yani hiçbir zaman ben iyi doktorum ama arabayı kötü sürerim gibi bir şey olmuyor. Yani karakter yapısı insanın hep aynı kalıyor. Onun için ben diyorum ki ne kadar kötü araba sürersek o kadar da kötü müzik yapacağız, o kadar da kötü sanat yapacağız. Tabii ki çok iyi bu problemli yapının içinden çıkmış çok değişik sanatçılar var. Ama dediğim gibi genel olarak düzensizliğin getirdiği eğitimdeki eksikliklerden bunu okullarımızda da görebiliyoruz. Eğitim sistemi her sene değişiyor. Ne olduğu yani iyi bir şeyler yapılmaya çalışıyor ama ne kadar iyi onu da bilemiyorum şimdi ama dediğim gibi altyapısında birçok eksiklikler var. Her alanda olduğu gibi bu sanatta da farklı değil.
Peki buradaki faaliyetlerden bahsedelim birazcık. Ne tür bir faaliyet veriyorsunuz burada müzik adına?
Şimdi burada bizim Şevki Karayel Piyano Akademisi olarak en büyük hedefimiz, amacımız düşünen insan yetiştirmek diye koyduk hedefimizi. Yani eleştirisel düşünen insan diye belki bunu düzeltmekte fayda var. Çünkü ben hayatta şunu öğrendim. Düşünen bir insandan ne düşünürse düşünsün korkmamak lazım. Çünkü düşünen bir beyin akıllı bir beyindir. Yani bütün eğitiminde okulla olsa amacı bunu sağlamak. Bir bireyin hayatta tek başına ayakta durabilmesini sağlamak. Piyano Akademisi olmasına rağmen tabii ki burada piyano dersi verilecek ama bu nitelikli müziğin yapısında olan insanı düşünceye itme yönünü önemsiyoruz. Bunu insanlara bir şekilde anlatarak bu düşünen insan kavramını yaratmakta adım atmalarını sağlamak istiyoruz. Burada ne yapacağız? Tabii ki piyano dersi olacak. Onun yanında müzikte yaratıcılık adını koyduğumuz bir dersimiz var. Burada doğaçlama, ufak tefek de olsa besteciliğe adımlar, beraber müzik dinlemek, o müziği tartışmak, müziğin neden ismi varsa isminin o şekilde verildiğini, tarihini öğrenebilmek gibi genel kültür anlamında düşünebileceğimiz bir dersimiz var. Benim en çok önemsediğim şey de burada düzenli olarak ayda bir kere olmak üzere ben öğrencilerimize yönelik konserler vereceğim. Buradaki amaç da aynı normal dışarıda olan konserlerim gibi belli seçtiğim repertuarı Öğrencilere ve velilerine anlatarak neleri nasıl dinlemeleri gerektiğini göstererek bir iletişimi sağlamak ve bu şekilde de insanların sadece bu nitelikli müzik değerlidir, çağdaşlığın sembolüdür, dinlemek lazım mantığından çıkıp biz hakikaten anlıyoruz ve anladığımız için de keyif alabiliyoruz noktasına getirebilmek insanları.
Peki son olarak genç müzisyenlere, müzisyen adaylarına neler söylemek istersiniz?
Hayatta her şeyde olduğu gibi insan bir yerlere gelmek istiyorsa, bir şeyi iyi yapabilmek istiyorsa en önemli şey çalışmak. Müzisyenlerin şanssızlığı diyeyim belki, bu çalışma maalesef hayatta çok erken başlıyor. Özellikle şimdi şu içinde bulunduğumuz devirde kariyer sahibi olabilmek için çok küçük yaşlarda profesyonel olarak bu işe yönelmek lazım. Bu 7-8 yaşında çocuklar artık ikişer saat çalışıyor. 10 yaşını geçtikten sonra bu 3'e 4'e çıkıyor. Tabii ki bir sürü sosyal aktiviteye insanın vakti kalmıyor profesyonel olan şeyde. Ama burada önemli belirtmek istediğim şey hep daha iyi olmak için çalışmak en önemli şey. Birçok insan burada yetenek önemli diyor. Tabii ki yetenek önemli bir şey ama yetenek de çalışarak yontulup ekilip biçilebilecek bir olgu bence. Burada en son olarak belki önemli bir cümle, benim hayatımda da bana yol göstermiş bir cümleyi belki söylemek istiyorum. Meşhur Alman yazarı Friedrich Schiller bir tiyatro oyununda kahramanlarından birine şöyle dedirtir. Bütün yetenekleriyle doğmuş ve bütün yetenekleriyle de gömülmüş, ölmüş. Burada belirtmek istediğim, yine çalışmaya vurgu yapmak istiyorum. Yani yetenekli olmak da onu kullanmadıktan sonra hiçbir işe yaramıyor. Her şeyin özü çalışmak. Benim en büyük tavsiyem de asla vazgeçmeden çalışmak olacaktır.